Sorumuzda da rasyonel sayılarda sıralama ile ilgili. Sıralamada temel bir kural var. Bak, ilk olarak en iyi bilmen gereken pozitif sayılar sıfırdan büyüktür, sıfır da negatiften büyük. İkinci kural, payları eşitse, pay üst taraf demekti. Paylar yani üstler eşitse tersten sıralıyorduk. Paydalar yani alt tarafları aynı ise normal sıralıyorduk. Bu da temel kurallarımızın ikincisiydi. Bu üç kuralı bilirsen yeterliydi. Tabi detaylı olarak biz bunu derste işlemiştik ve bununla ilgili videolar da var sevgili gençler. Eğer bu konuyu yapamıyorsanız bu konuya ilgili özel video izlemenizi tavsiye ederim. Böyle kısa anlatımla anlamanız biraz zor. Şimdi sorumuza geçelim. İlk olarak büyükten küçüğe sıralarsak bakın bu pozitif, diğer ikisi negatif. O zaman üç bölü beş cepte değil mi? Şu hatta biraz daha aşağı yazayım şunu. üç bölü beş büyüktür dedik. Bu cepte. Şimdi bunlardan hangisi daha büyük? İkisi de negatif. Buna nasıl karar vereceğiz? Eksi iki bölü yedi ile eksi bir bölü ikiyi payda eşitleyerek bakabiliriz. Paydaları yediye iki olduğu için bunu iki ile bunu yedi ile genişletirsem sıralama yapabilirim. Genişletelim. iki kere iki dört. Eksi dört bölü iki kere yedi on dört. yedi kere bir yedi. Eksi yedi bölü on dört. Şimdi burada sıralama yapacağım. Şöyle karar vereceksiniz. Bakın. Eksi olmasaydılar altlar aynı iken ne dedik? Normal. Normalde kim büyük olacaktı? yedi. Fakat negatif oldukları için eksi dört daha büyüktür diyeceğiz. Yani kim daha büyükmüş? Bu daha büyükmüş. Eksi dört bölü on dört neydi? Eksi iki bölü yedi idi. Eksi iki bölü yedi büyüktür. Eksi bir bölü iki diyoruz. Evet.